Ee, bu videomuzla birlikte aslında e, geçen videomuzda kaldığımız yerden e, atış hareketinin e, bu sefer bileşenlerine ayrılarak nasıl e, anlaşılabileceğini e, görüyor olacağız. Sayfamızı açarak başlayalım. Şimdi ilk yapacağımız şey zaten bolcana yaptığımız şeyleri böyle tekrar tekrar yaparak sindirmeye çalışıyoruz. Atış hareketindeki ilk temel e, algımız burada herhangi bir alfa açısıyla bir e, hız vektörünün hızın e, belirli bir alfa açısıyla bu cismin fırlatılıyor olması ve de işte şöyle bir yörünge izlemesini bekliyoruz. Genel formatta bir yörüngesi olmasını e, tahmin ediyoruz. Şimdi şöyle, hatta şunu şöyle yapacak olsam daha iyi olur. Bildiğimiz şeyler şu. Bu yörüngenin şöyle bir pik noktası var. İşte bu pik noktası bizim için şu anlamda önemli. Çünkü e, bunun denklemi çıkarttığımız zaman bu denklemin e, simetrik, bu nokta etrafında simetrik olduğunu göreceğiz ve aynı zamanda eğer ki süreleri ifade etmek istersek işte şu noktadan geçen T bir sürenin bu noktada T bir olarak ifade edildiğini, toplam sürenin de işte uçuş süresi diyelim. Uçuş süremizin de işte bu iki tane T bire eşit olduğunu ifade edebiliyoruz. Şimdi burada ondan sonra yapacağımız işler bu ifadenin, yani şuradaki hız ifadesinin bileşenlerini bulmak. O bileşenleri bulmak için de yapacağımız şey aslında iki tane vektör bileşeni ifade etmek. Şimdi bildiğimiz şey bir tane alfa açısıyla orantılı olduğu için ne demiştik arkadaşlar? Şuradaki hız v ise burası v çarpı sinüs alfa ile veriliyor. Buradaki hız bileşeni de v çarpı kosinüs alfa bileşeni ile veriliyor. O halde bizim v dediğimiz şeyi her zaman şöyle yazabildiğimizi görüyoruz. V çarpı kosinüs alfa i yönünde artı v çarpı sinüs alfa j yönünde bir e, hız vektörü e, yazabileceğimizi daha önce de söylemiştik. Şöyle bu hız vektörünü yazalım. Sonraki yapacağımız iş aslında şu. Bu hız vektörünü bildiğimize göre artık nerede ivme var? Yani ivmenin bir şekilde ifade ediliyor olması lazım ki ona göre ifadelerimizi çıkartalım. Ama ivme ile ilgili bildiğimiz şey şu. İvme bir kere sabit. Zamana bağlı bir fonksiyon değil ve de sabit. Eksi dokuz virgül sekiz lik bir ivmemiz var. Metre bölü saniye kare. Yönümüz de J yönünde olduğunu görmüş oluyoruz. Yani ivmemizi şu şekilde ifade edebiliriz. İvme bu şekildeydi. Aslında x eksenindeki bileşenin, şu bileşenin korunacağını hareket boyunca görmüş oluyoruz. O zaman sadece değişen bu. O zaman T'yi nereden çıkartabiliriz? Değişen hızdan çıkartabiliriz. Çünkü bildiğimiz şey varsa o da şu. Bu noktada şu hız e, V Y büyüklüğümüz sıfır olur. O zaman V Y'nin sıfır olduğu ifadeyi bulmam lazım. Onu da ivmeyle ne yapabilirim? Çıkartabilirim. E, bir hıza sahibim. O da şu hız. Şu hız e, V çarpı sinüs alfa çarpı J değil mi? Eksi G'lik bir ivmemiz var. G'lik büyüklüğümüz de eksi G eşittir dokuz nokta sekiz metre bölü saniye kare şeklinde ifade edilebilir. Ama biz buradan eksi G diyeceğiz. Yönünü de belirtmek için çarpı T gibi bir ifade geliyor ve bunun ne olması gerekiyor arkadaşlar? Sıfır olması gerekiyor. Çünkü bu bize son hızı veriyor. Buradaki işte bu hızımız vardı. Bu hızdan her saniye bu kadar eksi G kadar gibi çıkartıyorum. Kaç saniye sonunda bu hızın biteceğini görmüş oluyorum. O zaman ne yapıyorum? Buradaki G T'yi bu karşıya atıyorum ve de denklemi çözüyor oluyorum. G T eşittir V çarpı sin alfa geliyor. Buradan da işte yine T'yi çekebilirsiniz. T eşittir V bölü G sin alfalık bir ifade gelmiş oluyor. Bu bizim neyimiz arkadaşlar? E, süremiz ve e, bu sürenin iki şeyde de değişmediğini varsayıyoruz değil mi? Yani neye varsayıyoruz? Diyoruz ki bu için şöyle bir değişiklik yok. Yani şuradan bir geri gelelim. Şöyle bir değişiklik yok. E, her varyantta aynı kalıyor. Sabit kalıyor. Şurası e, bizim için sabit kalıyor. E, ne için sabit kalıyor? Şuradaki hız da aynı. Buradaki hız da aynı. Neden? Bu sefer de artık buradan buraya da aynı mesafeye geleceğini görüyoruz değil mi? Artık burası mesela diyelim ki Y yüksekliğinde ve Y yüksekliğinde belli bir e, şey var ve aynı şekilde aynı sürede aşağı ineceğini göreceğiz ve buradaki hızımız da e, aşağı doğru hızımız neyse şu hız V olarak gelmiş olacak. Yani V ile başladığımız hızı V ile bitiriyor olacağız. Total için öyle bir durum var. Çünkü süreyi koruduk. E, ivmenin yönü değişti sadece ama ivmelenme süresi aynı kaldı. E, X, X bileşeni, yani şu bileşen zaten hareket boyunca korunduğu için genel süremiz de bu şekilde veriliyor oldu. Peki bulacağımız bir ifade de aslında şuradaki e, menzil ifadesi olacak. İşte onu R ile gösterelim. E, R vektörü de bizim için şöyle bir ifadeyle gelecek. Süremizi biliyoruz. V bölü G sin alfa ifadesi. Bu çarpı buradaki hızımız değil mi? V çarpı e, kosinüs alfa gelmiş oluyor. E, o zaman buradan ne gelmiş oldu elimize? V kare bölü G sin alfa kos alfa gelmiş oldu. E, ve de buradaki V'leri çarpımından bu ifade geldiği için tabii ki de bir de bunu iki ile çarpmam lazım. Neden? Bir tane T süre geçiyor. Bu konuma ulaşıyorum. Bir T süre daha geçiyor. Şu konuma ulaşıyorum. Totalde iki T süre geçiyor. Hızımız belli. O zaman hız ifademizde ne oldu? Bu şekilde bulunmuş oldu. Bu da bize R'de ne kadarlık bir menzile ulaşacağının ifadesini vermiş oldu. Yani hareket boyunca şu menzile ulaşıyorum. Neden? Ee, burada bir T bir süresi geçiyor ve X hızımız sabit. Burada da bir T bir süresi geçiyor ve yine X hızımız sabit olduğuna göre V X burada da sabit. Ee, o zaman e, hız belli, süre belli. iki T kadar süre geçiyor. V X hızıyla geçiyor. O zaman R'mizin, menzilimizin ne olacağı gayet tabii belli oluyor.
E, burada dikkat etmemiz gereken işte birimleri belki korumamız e, gerekebilir. İşte şuradaki e, ifadenin skaler bir ifade olduğu, buradaki ifadenin bir de i bileşeni var. Bu ifadenin tamamı şurası en azından t skaler gördüğünüz gibi. Sadece büyüklüğünü dikkate aldık. Şurasının skaler olduğuna dikkat edelim. E, şu ifadenin kendisi de vektör ifadesi. Totalde de bir vektör bulmamıza dikkat ediyoruz. Yani e, totalde bulduğum vektör şu işte büyük vektör. Şuraya şu yönü gösteren büyük vektörü bulmuş oldum. Bu şekilde herhangi bir e, atış hareketini inceleyebiliriz ama atış hareketini enerjiden de inceleyeceğiz ileriki zamanlarda. Bildiğimiz konum şu konumla şu konum e, eğer ki aynıysa buradaki hızıyla şuradaki hızı aynı. Şurası V ise V, büyüklük cinsinden aynılar. Yani V, V G'nin büyüklüğü eşit olacak ve I'nın büyüklüğüne. Yani işte bunları söyleyeceğiz. Çünkü şu noktadan şu noktaya gelirken hızı sıfırlandı. T sürede geldi. Şu noktadan şu noktaya gelirken hızı artmaya başladı. T sürede. Yani bir ivmeler aynı olduğu için buradan buraya hızlan, yavaşlamasıyla buradan buraya hızlanması eşit oluyor. O yüzden aynı hıza ulaşmış oluyor. Aynı zamanda bunu enerjiden de çıkartabilirsiniz. Değil mi? Şu noktanın enerjisiyle şu noktanın potansiyel enerjileri aynı. O zaman başlangıç kinetik enerjimiz aynıysa ve burada bir kinetik enerji kaybımız yoksa bu noktadaki kinetik enerjimiz bu noktadaki kinetik enerjimiz aynı. Kütleler aynı olduğu için hızların aynı olduğunu ne yapabiliyoruz? Söyleyebiliyoruz. Aynı şekilde buradan aşağı doğru hareket eden bir cisim için de aynısını söyleyebiliriz. V sıfır hızımızı, yani şöyle geldik. V sıfır hızımızı ne yapacağız? Koruyacağız. V sıfır hızını buradan korunacakken aşağı doğru bir G ivmesine sahip olduğunu ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz. Eğer ki işte buradan e, burası apartman diyelim. Apartmanın ucundan atlasın bu motorlu şöyle bir yol izlesin. Sahip olacağı ivmeler ve hızlar yine buradan yine çıkartılabilir. Tabii ki de burada bize eğer ki verdiyse dokuz metre bölü saniye vermiş şuradaki V sıfırımızı, ona göre ne yapabiliriz? Tüm ifadeleri çıkartabiliriz. Zaten biz birçoğunu ne yaptık? Türetmiş olduk. Böyle bir atış sorusunda da yine e, aynı ifadeleri türetebiliriz. Mesela ihtiyacımız olan temel denklemler aslında her biri şuradaki ifadeden türetilebiliyor. Şimdi ne biliyoruz arkadaşlar? Bildiğimiz şey şu. Burası otuz yedi metre bölü saniyelik bir hızla atıldıysa işte açıyı vermiş elli üç nokta bir derece. İşte biz bunu e, genel olarak biliyoruz. E, formatını genel olarak formatını biliyoruz. O zaman ne oldu? V sıfırımız belli. Şuradaki ile buradaki büyüklüklerimiz belli. H'ı nereden bulacağım? Şuradaki bileşenden bulacağım. O da otuz yedi nokta sıfır metre bölü saniye çarpı sinüs e, elli üç nokta bir. elli üç nokta bir dereceye denk geliyor. İşte bu ifadeden eksi G T çıkardığımız zaman sıfır olması gerektiğinde T'yi ne yapıyoruz? Şuradaki T bir ifadesini bulmuş oluyoruz. Şimdi unutmamamız gereken şey şuradan şuraya T bir, şuradan şuraya T bir. O zaman T iki eşittir. iki tane T bire eşit olacak. Bu ifadeyi de ne yapabiliyorum? Yazabiliyorum. Ee, buradan da denklem gayet de çözülebilir. T iki için de ifadelerimiz çıkartılabiliyor ama bizim ilk yapacağımız şey şu denklemi çözmek. Ne yapıyorum?
Birincisi kosinüs alfa ve sinüs alfa bileşenlerini bulayım. Buraya ne yapıyorum? otuz yedi metre bölü saniye kosinüs elli üç nokta bir yapıyorum. Bu da yirmi iki nokta iki metre bölü saniye yapmış. otuz yedi metre bölü saniye çarpı sinüs elli üç nokta bir yaptığım zaman yirmi dokuz nokta altı metre bölü saniye yapmış. O zaman elde ettiğim şey ne? yirmi iki nokta iki metre bölü saniye e, kuzey yönünde, şey doğu yönünde hızım var. Yukarı doğru da yirmi dokuz nokta altı metre bölü saniye ilk bir yukarı doğru hızım var. O zaman ne yapacağım? yirmi dokuz nokta altı metre bölü saniye e, eksi dokuz nokta sekiz çarpı t eşittir sıfır olacak. Bunu buraya aldığımız zaman dokuz nokta sekiz t eşittir e, yirmi dokuz nokta altı. Gördüğümüz gibi e, ifade olarak baktığımız zaman neye denk geliyor buradaki? En azından e, t ifadesini e, buradan bulabiliriz. iki saniyelik bir e, hareket olduğunu ne yapabiliyoruz? Buradan en azından ilk için söyleyebiliyoruz. E, buradan da denklemleri çıkartabiliyoruz. Bize zaten neyi vermiş? E, t eşittir iki saniyede. Nerede? Buradaki sorunun köküne bakalım. Eh, evet. Evet. iki saniyelik bir süre aldığını söylüyor. Find the position of the wall and its velocity. Şu iki saniye süreyle alıyor. Tabii ki de max'a ulaşması iki saniyeden uzun sürecek. Şu denklem iki saniyeden e, bize max'a ulaşma süresini veriyor. O da yüksek ihtimalle şuradadır. E, onu da bulalım. Evet, üç nokta sıfır iki saniye. Evet. Buradan işte neyi buluyoruz arkadaşlar? üç nokta sıfır iki saniye bizim neyimiz? Bu denklemde max'a ulaşma, yani tepeye ulaşma süremiz. E, totalde de altı virgül sıfır dört saniyede de buraya ulaşacak. Range'i bulabiliriz değil mi? R'yi bulabiliriz. R'yi nereden bulabiliriz? R eşittir E, yirmi iki nokta iki, yirmi iki nokta iki çarpı buradaki hızımız, total süremiz ne oldu? altı virgül sıfır dokuz oldu. altı virgül sıfır dokuz bize neyi verecek? R'nin ifadesini verecek. Onu da şurada bulmuş zaten. yüz otuz dört metre olarak range'imizi bulmuş. Yani burada ne yapabiliyoruz? Ee, bizim kullandığımız denklemler burada gayet de bir bizi çözüme götüren e, kısım oluyor. Yaptığımız şey aslında soruda öncelikle bu noktadaki y'yi bulmak, burayı bulmak, sonra buraya gelip h'ı bulmak ve ardından burayı bulmak. Bu soruyu şöyle bir temizleyelim. Şöyle şekil üzerinden kendiniz çözmeyi deneyin. E, sinüs elli üç nokta bir gibi dereceleri kolay bir hesap makinesi işlemiyle rahatlıkla yapabilirsiniz arkadaşlar. Evet. Devam edelim. Ee, bir sonraki videomuzda artık motion in a circle yapacağız. Yani bir pet hareketinin nasıl incelenebildiğini, bunda işte etkilenen kuvvetin artık bir e, ifade olduğunu, buraya gitmek yerine buraya gidiyor. Sonra şu ikisi arasındaki mesafe ne? İşte buraya gitseydi ne olacaktı? Nasıl giderdi? Bu maksimum ifade işte ne sağlayacak yol ne? Şurası gördüğünüz gibi maksimum ifade. Bu da bir de A noktası var. E, A noktası nasıl ulaşırdı? Şuraya nasıl ulaşırdı? Buraya nasıl ulaşırdı? Ne olursa buraya gelirdi gibi ifadelerin hepsini göreceğiz. Genelde ama şunu söyleyeyim. Bu noktaya düşmesiyle şu noktaya düşmesi arasında yataydaki hızının ilişkisi var. Bunun sebebi şu. Yataydaki hız bize bu noktaya kaç saniyede ulaşacağını söylüyor. Bu da işte şu noktaya ne kadar hızlı ulaşıyorsam o kadar yüksekte olacağım. Zaten yüksekte olmam benim ivmemin, yani ilk baştaki hızıma bağlı. O da belli bir t sürede Belli bir yükseklikte oluyor. E, T süresi kısaldıkça daha da aşağıda olmuş oluyor. Bunu da bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Ardından Motion in a Circle'da öncelikle Uniform Circle'ı göreceğiz arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Videoyu beğendiyseniz beğenip kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlarınızı da e, videonun yorumlar kısmından benimle paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.